Ah bu ne lan? Okuyayım. Beleş tatil kampanyası. Şirkete gelen ilk kişi beleş tatil kazanır. Ulan ben gidiyorum.
Tebrikler. İlk gelen kişi siz olduğunuz için tatili siz kazandınız.
Batça! Elinizi verin anlaşalım efendim.
Tamam anlaştık.
Bu uçak da ne güzelmiş lan.
Sayın pilotunuz konuşuyor. Uçağımızda yabancı bir cisim tespit ettik. Uçağa zarar verirse uçak düşebilir.
Lan uçak mı düşüyor? Panik atak geçiriyor.
Orospu çocuğu.
Televizyonun parasını verin lan.
Uçak düşüyorsa aşağıya atlayan belki kurtulurum.
He. Lan oğlum hayattayım lan. Pilot gel yardım edem sana.
Teşekkür ederim.
İleride bir orman var. Gel oraya gidelim. Kurtulacak bir şeyler buluruz belki.
Tamam.
Güzel ormanmış he.
Rezi sen çadır yap, ben odun toplayacağım.
Tamam ben çadır yaparım. Oğlum çok uykum var ya. Az uyuyayım şurada.
RS!
Aga ne oldu?
Sana odun toplamanı söylemiştim. Aa, ben bunun yünüyle çadır yaparım.
Lan Deze git ekmek al Totoş.
Aga ben gidemem valla. Selami gitsin.
Of tamam.
O ses ne lan? Lan helikopter var. Kendimi fark ettirirsem buradan kaçabilirim. Şu taşı atayım belki fark eder.
Haydi bismillah. Ah kafam.
RS, koskoca helikopteri nasıl bir tarlaya düşürdün?
İman power canım. Ya aga sen bu uçakla ne yapıyorsan yap ya, ben uyumaya gidiyorum.
Oh be, bitti.
Oha!
Ne oldu la?
Oğlum sen Nikola Tesla mısın? Bu uçak ne?
Boş ver de atla kurtulalım buradan.
Tamam geliyorum. Aga ileride kız kuleler var, dikkatli ol.
Merak etme aga, ben uzman pilotum.
Aha benim ev gözüktü, ben gideyim artık.
Bekle indirim uçağı.
Yok ya, ne gerek var.
Adam gitti la.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.